Merhaba sevgili teraziler. yirmi üç yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi üç haftalık burç yorumu ile karşınızdayız. İşler hala her zamanki gibi devam etse de bu hafta çekişme fikrini ve eski tartışmaları gündeme getirecek. Geçmişten biri sizinle eski bir savaşı yeniden başlatmak için geri dönerse şaşırmayın. Bu kişiden ve yaptıklarından çok sıkılmış olabilirsiniz. Ancak görmezden gelemeyecek kadar ısrarcı da olmuştur. Bu haftanın bir kısmı maalesef ki bu sinir bozucu kişiyle uğraşmakla geçebilir. Bu hafta sizin için biraz zorlu. Çünkü takdir etmediğiniz bir şeyi, can sıkıntısını deneyimlemek üzeresiniz. Haftaya kadar bu etki sürüyor. Bu da beklemek demektir. Haftanın bitmesini beklemek, düşünmek ve umut etmek yapılabilecek en güzel şey sevgili teraziler. Bugün yeni biriyle tanışıyor olabilirsiniz ya da geçmişten eski biriyle yeniden bağlantı kuruyor olabilirsiniz. Aşkın közleri neyin tutkulu bir aşk romantizmine dönüştüğünü görmeniz için orada. Bekarsanız veya şu anda evliyseniz bugün romantik bir randevu akşam için mükemmel ya da aşık olmak için mükemmel zamanlama olarak görünüyor. Kova burcundaki yeni ayın enerjisi önümüzdeki birkaç gün boyunca aktif kaldığı için hayatınıza bir çekim gücü katacak. Daha fazla sevgi, yaratıcılık ve ilham çekmek istiyorsanız bugün bir niyet belirleme günü. Bunu bir yere yazın ve her gün görebileceğiniz bir yerde tutun. Önümüzdeki yıl olumlu ve bol miktarda ilişki değişikliği getirecek. Ancak işler adım adım veya dalgalar halinde. Bu hafta hayatınızın üzerinde bu anlamda bir etki daha hissedeceksiniz. Kova burcundaki yeni ay, ilişkilerde enerjiyi ve hayatınızı bir partnerle paylaşmanın sevincini harekete geçiriyor. Yeni bir başlangıç var. Geçmişinizin yeniyi kucaklamaya engel olmadığından emin olmalısınız. Havada romantizm var ve yeniden aşka açılmaya hazır hissettiğinizde harika ve sizi yeniden canlandıracak bir deneyim yaşayacaksınız. Kalbiniz ne olursa olsundan daha az korkmaya başlıyor. Bu da bu zamanı çok özel kılıyor. İhtiyacınız veya zayıflığınız değil, cesaret ve gücün arasında seçim yapmaya hazırsınız. Sevgili teraziler, bugünün romantizmi sizi bazı şeylere odaklıyor. Kendinizi iyi hissettiğinizde birinin yanında olmak ya da evin işlerine yardım etmek ve günlük sorumluluklarla ilgilenmek isteyeceksiniz. Koşulsuz sevginizle övülmeyi hak ediyorsunuz. Mutlu kalın sevgili teraziler.